Selamlar hepinize. LPL karnesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Sezon başında video yapamamıştık ama ligin yaklaşık yani tam 3'te 1'ine gelmedik maç sayısı olarak ama genelde işte 4-5 maç oynamış durumda takımlar. 3'te 1'ine yakın durumdayız. O yüzden bir karne zamanı geldiğini düşündüm. Tabi biraz önceki mevsimlerden farklı ilerleyen bir mevsim var şu anda elimizde. RNG biraz az maça çıktı diğerlerinden. Geç geldikleri için MSI'den onların fikstürü biraz daha geç başladı. O yüzden onların çok az maçı var. Ama diğer takımlar arasında yani belki geçtiğimiz mevsime benzer şekilde yukarılarda olduğunu gördüğümüz bir V5 var. Ama onun dışında mesela Top Esports geçen mevsimin aksine çok hızlı girdi mevsime. Mark transferinden beri zaten her şey iyiye gidiyor onlar adına. EDG çok iyi oynamadığı bir ortamda yine yukarılarda kalmaya başladı ama geçen mevsim mesela darmadağın olan, hiçbir şey yapamayan Anyone's Legend şu anda playoff potasının içerisinde. İşte transfer yapan Ultra Prime yanında playoff potasına yakın bir yerde duruyor. Yani orta alt sıralarda bir karmaşa var. Hemen tabii takımları değerlendirerek başlayalım. W'yi artık salmış durumda zaten. Hani Beishang falan bile saldılar artık. Aman modunda oyun oynuyorlar. Çok kötü bir dönem geçirdiğini net şekilde söyleyebiliriz W'nin. Aslında kağıt üzerinde bu lig ortamında iş yapabilecek oyunculara sahipler ki daha önce işte yaptı zaten hepsi. Yani BUBU fena bir 2-3 mevsimi var. Fena olmayan 2-3 mevsim var. Beishang zaten uzun süre ligdeki en iyi junglerlardan biriydi. SMLZ bir dönem belki de ligin en iyi nişancıları arasına falan girebildiği ortamlar var ama buna rağmen hiçbir şey yapamıyor W'yi. Hiç oyun da oynamıyorlar. Yani çok kötü oynuyorlar gerçekten. Çok da bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Onlardan daha bu saatten sonra komple bence yeniden yapılanmaya gidecekler. Onların bu dönemki notu F. FPX sezon zaten zor başladı onlar adına. Orta koridorlarını gönderdiler. Gore'yi PSG Talon'a gönderdiler. Care'la devam ettiler ki geçen mevsimde aslında Care'la belli oranda oynamışlardı. Sonradan oynamaya başlamışlardı ama oynamışlardı. Sezonun başında Clid yoktu en başta. Onun da katılmasıyla beraber işte biraz ritim bulurlar mı dedik. O ilk iki maçında falan Clid felaket kötü oynadı. Ondan sonra da bir transfer geldi. Tabii Cloud9'ın ayrılmasıyla Summit'in. Summit'i transfer ettiler. Hala daha maça çıkmadı bu arada Summit. Hala Xiaolaohu ile oynuyorlar. Aslında FPX bir şeyler yapıyor. Fakat FPX hiçbir zaman maçlarına sonunu getiremiyor. Ki yukarıdaki takımlardan falan oyun çaldıkları da oldu ama maç çalma konusunda çok ciddi zorlanıyor FPX tarafı. Onların bu dönemdeki notu C. En azından son iki seride falan Clid ritim buldu, tekrardan toparladı. Belki Summit geldiğinde biraz daha iyi hale gelirler ama yani 1-5 olduktan sonra tamam en zor takımlarla oynadılar bu arada. Onu da geçmemek lazım. Yani EDG ile oynadılar. Oyun aldılar. RNG ile oynadılar. Oyun aldılar. B5 ile oynadılar. Tesla oynadılar. Zaten tepeyi elediler yani tepedekilerden. Bundan sonra bir tek JDG serileri var. Ama hadi onu da verdiler diyelim. 6 olacaklar. Bütün kalan serilerini kazansalar bile Yani 10'a 6 falan olabilecekler en iyi senaryoda. Kalan serilerin de açıkçası pek kazanabileceğini düşünmüyorum. FPX'in. Yani sinyal o değil. Ama tabii ki belli olmaz. Yani Summit'in gelmesiyle işte oyun planları değişebilir. Biraz daha iyi uyum sağlanabilir. Bilmiyoruz tabii. Bunu zaman gösterecek. Ama bir ihtimalleri var hala. Onu da söylemek lazım. Rare Atom, onlar da geçtiğimiz iki mevsimde aslında iyi performans gösteren takımlardan biriydi. Bu mevsim biraz adapte olmakta zorlanıyor gibiler onlar da. Özellikle takımın yani o dayanıklılık olayları biraz Leia'nın erken oyun performansını etkilemiş gibi gözüküyor. Onun aktivitesi düştüğü zaman takımın genel yapısı da darbe alıyor aslında. Biraz ben bununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Adaptasyonu zaten hiçbir zaman hızlı bir takım olmadı Rare Atom. Ki aslında hani Kayle görüp nasıl oynayabilen falan da bir takımlar ama biraz Ayboy'un da performansındaki düşüşle beraber buralara düştüler aslında takım halinde. Rare Atom aslında çok zor rakiplerle de oynamadı. Sıkıntı zaten buradan kaynaklanıyor. Yani şu anki sıralamada direkt olarak playoff rakipleriyle oynadılar. Belki hani burada Weibo'yu biraz ayrı tutabiliriz ama Anyone's Legend şu anda direkt playoff rakipleri. OMG, Ultra Prime, FPX şu anda direkt olarak playoff'taki onların direkt rakipleri ve üçüne kaybettiler. Bu noktadan sonra açıkçası çok olası görmüyorum Rare Atom'un tekrardan playoff'a girmesine. O oynadıkları oyun da bence zaten çok iyi değil şu anda. Onlar bu dönemi D alarak geçirdiler. Bir diğer 1-4 takımımız BLG. Onlar da çok aksak bir oyun planına sahipler. Zaten onlar hani Breed Pin takası yapıldığı zaman bunun takımı yani çok söylemiştim hani ne güzel kandırdılar BLG'yi diye. Tabii ki üstünde bir şeyler almıştır BLG. Öyle bedavaya vermezler ama bir problemler var. Artı orta koridorda Fofo da döküldüğü için şu anda Icon oynuyor. Yani Icon'la ne yapacaksın abi? Ha, zor maçları var mıydı? Vardı. Test EDG zor maçlar. LNG kağıt üzerinde zor bir maç. Ultra Prime mesela şu anda onlara yakın gözüküyor oyun olarak. Ultra Prime'i yendiler. Ama Anyone's Legend'da yenildiler. Bu arada Anyone's Legend'ı yenseler de çok enseyi karartacak bir durum olmazdı. Fakat oyunların içerisinde şunu görüyorsunuz BLG tarafından. Net bir oyun planı yok. Çok sürüklenerek oynuyor BLG. Bir şeyler oluyor maçın içerisinde. Bunlar kendileri de yapmıyorlar bu arada genelde. Bir şeyler yaşanıyor maçın içerisinde. Bunlardan avantaj çıkarlarsa hadi dogo taşı. Çıkamazlarsa geçmiş olsun, kaybettik beyler. Bu olmaz abi. Bu olmaz yani. Onlar da D aldılar. Invictus Gaming fena oynamayarak mağlubiyet alan takımlarımızdan bir tanesi. Onlar da 1-4 durumdalar. Onlar da görece zor maçlara çıktılar bu arada. Bir de ellerindeki maçları çok verip gidiyor IG tarafı. Tabii daha genç bir takım onlar. BLG'ye kıyasla daha az tecrübeleri var.
Ve onlar da hani kağıt üzerinde zor maçlara çıktılar. Dördüncü haftada bir BLG maçları olacak onların. Belki orada orası biraz daha iyi sinyal olabilir. En azından haritanın üst tarafında bir ritim bulmuş gibi gözüküyorlar. Şunun sezonun başında çok iyi oynuyordu. Biraz temposu düştü ama tekrar toparlayabileceğini düşünüyorum. Zika çok iyi gidiyor onlarda. Üst koridorda. Ama alt koridordan istedikleri performansı bence şimdilik alamıyorlar. Ha, orayı da toparlarlarsa zaten bir anda iyi takım haline de gelirler. Daha iyi olduğunu düşünüyorum alttaki takımlardan. En azından yani FPX'i biraz ayrı tutarsak onlara da yakınlar gerçi. IG'ye de bu dönemde C verdim. Thunder Talk Gaming takımın performansı F. Yukal tek başına bir şeyler yapmaya çalıştığı için D'ye çıkarıyor. Yapıyor da çocuk. Hakkını da vermek lazım ama takım dökülüyor. Patates diyeyim. Thunder Talk Gaming şu anda. LGD geçeceğim yani, o kadar diyeyim size. Gerçekten çok, çok sıkıntılı bir gameplay var LGD'nin. Hiç de bir şey olacağını da düşünmüyorum. Onlara da D veriyorum. Ultra Prime belli oranda hani bir sürü insanın ucundan playoff potansiyeli gördüğü bir takımdı. Ve şu anda ucundan playoff potasının da içindeler aslında. Skorları oldukça %50'ye yakın. Tepedekilere karşı biraz zorlanıyorlar. Yani yukarıdakilere karşı. Ama aşağıdakilere karşı yani kendinden daha zayıf, kağıt üzerinde en azından daha zayıf. Gerçi bir tek yani bireysel olarak Zoom ve Elk'in diğer takımlardan daha iyi oyuncular olduğunu söyleyebiliriz. Diğer onların altındaki takımlardan ama en azından onlara karşı daha istikrarlı bir oyunları var. Yukarıdaki takımlara karşı da belli oranda oyun içerisinde bir şeyler yapmayı biliyorlar. Fakat çok kötü draft yapıyor bu takım abi. Bu char seçmeyi bilmiyorlar. Bak, pick screen'de maç kaybettikleri çok oldu. Şu 6-7'ler ya şu anda. Şu anda oyun skorları 6-7 ya. Bu maç bu 7'nin 4 ya da 5 tane, sen 4 tanesi net olmakla birlikte direkt pick ekranında lose. O kadar diyeyim yani size. Biraz char seçmeyi bilseler çok daha fazlasını yaparlar. Burada 7'ye 7'ye tırmanabileceklerini düşünüyorum onların. Şu gruba yani Anyone's Legend LNG tarafına tırmanabileceklerini düşünüyorum biraz char seçmeyi bilirlerse. Onlar C artı aldılar bu dönemde. OMG mesela onlar Anyone's Legend'dan biraz daha farklı bir ben Ultra Prime'den biraz daha farklı bir durum var. Onlar da char seçmeyi çok iyi biliyorlar. Tempo almayı biliyorlar. Ama Cream felaket kötü oynuyor. Zaten 0-9-0-9 oynadı son iki seride falan. Fena da oynamadı bu arada. Onlar adına da üst koridorda önemli bir form tutma var. Shanji ve Aki. Aki'nin zaten hani böyle biraz meta dışı ormancı seçimleri. Kimse oynamazken Talon falan oynuyor adam. O tarz hareketleri de var ama onlar da haritanın üst tarafında aynı biraz IG'nin durumu gibi bir ritim, bir tempo yakaladılar ama Cream o kadar kötü oynuyor ki yani değiştirmek zorunda kaldılar. O kadar kötü oynuyordu. Onu biraz geri çekmese belki daha fazlasını yapabilirdi OMG tarafı. Onlar da C artı aldılar. RNG 2-1 girdiler. Çok daha az maç oynadılar diğer takımlara kıyasla. Bunların içerisinde ama Weibo önemli serilerinden biriydi. V5 önemli serilerinden biriydi. FPX açılış serileri olduğu için çok ağır değerlendirmemek lazım o seriyle alakalı ama şimdi Weibo'da da V5'de de rakiplerine çok açık verdi RNG tarafı.
Ki bence V5'ı da yenmeleri lazımdı. Çünkü Rookie oynamıyordu V5'da. Dream'i punishlemen lazım. Ama ne oldu maçın içerisinde? Özellikle son maçta. Sanki Dream değil Xiaohu çaylakmış gibi çaylak hataları yaptı Xiaohu. Hiç görmeye alışık olmadığımız şekilde. Ve fırlattı aslında belki de elinde. Ya elinde olabilecek bir maçı. Maç gene kafa kafayaydı ama elinde olabilecek bir maçı fırlattı Xiaohu. Temposuzlar. Öyle bir problem var. Tabii transfer var sonuçta. Breed takıma katıldı. Ona adapte olmaları lazım. Yine Gala'nın türlü türlü trollükleri, AFK'lıkları falan sürüyor normal sezon gameplay olarak. Veya ama en azından geçen mevsime kıyasla normal sezonu daha iyi girdi. Daha iyi olacaktır tabii ki RNG. Az maç oynadılar diğerlerine kıyasla. Bu dönemde de açıkçası B verdim onlara az maç oynadıkları için. Ama çok ikna edici o değiller. Yani 2-1'ler ama 2'yi de yani galibiyetler de öyle çok ikna edici değildi. FPX'e falan da çok açık verdiler. Anyone's Legend. Sürpriz bir şekilde buralara çıkan takımlarımızdan bir tanesi. Kötü oynayarak çıkmadılar bu arada. Tesadüfen çıkmadılar. Gayet iyi bir oyun oynuyorlar. Forge ateş ediyor. Bunu söylemem lazım. Yani Forge şu anda, şu ana kadar en azından sezonda gösterdiği performansla 7. takımın veya playoff dışı bir takımın değil, tepedeki dörtlünün bir mid laner'ı gibi performans gösteriyor. O kadar söyleyeyim. Çok çok iyi bir performans gösteriyor Forge. Belli oranda ZDS'den de ve Xiaohu'dan da biraz katkı alıyorlar. Betty biraz daha Tayvan'daki günlerine aratan, yani gösteren, aratan değil, gösteren bir performans sergiliyor. İyi de bir tamamlayıcı olmuş durumda. Ne kadar devam edebilir Anyone's Legend bu seriye bilmiyorum. Çok da olası da görmüyorum aslında. Çünkü alabilecekleri maçların çoğunu aldılar zaten. Şimdi bundan sonra yukarıdakiler gelecek karşılarına. Yani fikstür bundan sonra gitgide zorlaşacak onlar adına. Yani şöyle söyleyeyim, şu an 3 galibiyetleri var. Ultra Prime'ı alabilirler, 4 olabilirler. TT alırlar, 5 olurlar, V5 alırlar, 6 olurlar. OMG alsalar 7 olacaklar. Ama yani FPX'i de alsınlar, 8 olsunlar. 8'de inşallah playoff'a girebilirler diyelim. Fakat sonrası çok zor fikstürün. Ama en azından bu görece daha kendilerine denk fikstürde başladıkları fikstürden iyi çıktılar. BX aldılar bu dönemde de. LNG reset butonuna basılma zamanı gelmiş durumda bu takıma. Yani meme takımı olduğunu söyleyebilirim artık bu takımın gidişatının. Yani maçları izlerken şimdi takım 3-2 zaten hani 3-0 başladılar ama sonra da 3-2'ye geldiler ve çok da zor da maçlar oynamadı aslında LNG şu ana kadar. Yani OMG yenildiler, TS yenildiler. Daha bunun JDG'si gelecek, RNG'si gelecek, V5'e gelecek, daha gelecek de gelecek. Daha iyi takımlarla oynamadılar bile, sertlerle. Sorun ne bu takımda? Bir sürü sorun var.
Bir sürü sorun. Abi neden tek başına Tarzan oynamaya çalışıyor ya? Niye yani? Niye yani? Niye Tarzan tek başına oynamaya çalışıyor? Niye 1v9 atmak zorunda kalıyor? Niye gidip bu takım Doinb'ye tamamlayıcı falan vermeye çalışıyor? Tamam, Tarzan'ın varken bunu yapmak istiyorsun. Eyvallah, anlıyorum da. Abi senin takımda başka kimse yok. Tarzan da 1v9 atamıyor işte. Bitti abicim tamamlayıcı dönemi. TF MF oynamak kalmadı. Salın artık şu çarı ya. Doinb her maç carry oynamak zorunda bu takımda. Başka ihtimaliniz yok. Çünkü takımın AD carry'si yok. AD'si bile yok. Ey! Bu analojiyi de çok kullandık ama hoşuma gitmeye başladı. Adam sadece atak yapıyor. Herif item almayı bilmiyor ya Light. Geçenlerde örneği oldu biliyorsunuzdur. Twitter'da görmüşsünüzdür yani. Karşı full tank kompozisyona karşı gitti. Önce collector aldı. Sonra bütün itemları yarım yarım şey yaptı. Bir tane Dominik almadı. Delirtti milleti zaten. Adam zaten fight yapmayı bilmiyor. Herif zaten adamların rakip oyuncuların üstüne tıklayamıyor. Eşyaları da yanlış alıyor ki iyice vuramazsın. Öyle bir player yani. Bu AD carry ile hayatta ben uzun süredir söylüyorum bu arada. Light'la ilerleyemez bu takım diye. Hep tıkanırlar. En iyi ihtimalle dördüncü olurlar diyorum zaten ligde. Şu an oraya da gidebilecek gibi durmuyorlar. Çünkü yukarıdaki takımların çok daha iyi AD carry'ler var sende. Yani onlar hadi mid'in ve jungle'ın da rekabet ediyorsun ama adamların AD carry'si senden daha iyi. Support'u daha iyi. Topu daha istikrarlı. Bitiyor zaten. Ne kadar rekabet edebilirsin onlarla? İyi bir oyun oynamıyor LNG. İyi bir oyun oynayacak gibi de gözükmüyorlar açıkçası. Yine bir şekilde direniyorlar. Hani mücadele ediyorlar falan ama yani sırf Tarzan'la olacak iş değil abi. Yoktan Baron çalıyor, Elder'a gidiyor, Soul Mol çalıyor, bir şeyler yapıyor, play yapıyor ama abi Tarzan da bir yere kadar ya. O da bir tane oyuncu yani sonuçta. Böyle olmaz abi. Bu takıma da yani transfer lazım. Aynı Top Esports'un markı sezon ortasında getirip bir anda takımın şahlanması gibi bir transfer lazım. Kimi getirebilirler emin de değilim açıkçası. Yani alttakilerden falan bir yerden bir şey çalmaları lazım. Onlara kim ek olabilir? Elk olabilir belki. Ama şu durumdayken Ultra Prime salmaz Elk'i. Niye salsın? Dogo'yu çalabilirler ya. En ihtimal o gibi duruyor. Yani eli ayağı tutan bir nişancı var lazım bunlara. Damage vuran bir nişancı lazım bunlara. Hasar vuran bir nişancı lazım. Dogo'yu çalamıyor. Çalabiliyorlar ya. Import slotları var. Ya Dogo'yu çalacaklar. Ayboy çok kötü gidiyor. Ayboy iyi gitse Ayboy'u çalabilirler aslında da. LWX hayatta çıkaramaz kimse FPX'ten. Yani ya Ayboy ya Dogo. Ayboy da çok formsuz. En iyisi Dogo'yu çalmak. Zaten BLG havluyu atmış bini alarak takıma. Dogo'yu çalın, kendinizi kurtarın abi. Bir şansınız olsun işte ise. Neyse. Notu B, C artı şeyin LNG'nin.
Weibo, onların da çok kötü başlamadı sezon. Çok tutarsızlar. Yani tutarsız olma, yani takımda dışay var abi. İstikrarsız olmama ihtimali var mı bu kadronun yani? Bunu görüyor musunuz bu ihtimali? Habire böyle bir Kayle Mail oynatıp duruyorlar zaten. Sürekli lose alıp duruyorlar saçma sapan. Arada win aldıkları için win'i de nasıl alıyorlar? Gidip Kayle'ı görüp karşısına Sejuani falan alıyor Ultra Prime. Öyle alıyorlar win'leri. Bir counter yediklerinde çok zorlanıyorlar ama dışarı olan bir takımın istikrarsızlık yaşaması çok doğal bence. Çok normal bir durum. Öte yandan Huanfeng ve Angel çok iyi oynuyorlar şu ana kadar. Yani hadi Angel çok iyi demeyeyim, iyi oynuyor diyeyim ama Huanfeng inanılmaz iyi oynuyor şu ana kadar. Çok çok iyi bir sezon geçiriyor. Ama skor olarak 9-7'de kaldılar. Yani çok istikrarlı değil Weibo tarafı. Yine de görece zor maçlarında oynadılar. Onu da söylemek lazım. Yani RNG ve EDG'ye mağlup olarak savuşturdular <laughs> o maçları diyeyim. Test maçları da var. Belki TES'i yenerlerse oradan bir şey çıkarabilir ama bence TES daha iyi oynuyor onlardan. Çok da umutlanmıyorum açıkçası. B artı aldı Weibo Gaming bu dönemde. EDG, onların notu A eksi bu arada. Başlangıçta söyleyeyim onların notunu. Bence onlar da çok çok iyi oynamıyorlar şu ana kadar. Özellikle işte Meiko yeteri kadar oynuyor. Rolanti'de oynuyor diyeyim. Scout Rolanti'de oynuyor ama Scout'la Meiko zaten normal sezonda çok tryhard'a girişmezler. Viper yine acayip iyi oynuyor. Yani orada hiçbir şey yok. Flandre toparlanmış gözüküyor. JJ hiç fena performans göstermiyor. Zaten genelde JJ ve Viper'ın biraz sürüklediği bir ortam var şu anda orada. Fena da gitmiyor aslında sezon onlar adına. Onlar da ama öyle aşırı sert maçlara çıkmadılar henüz. Yani aşırı sert demeyeyim gerçi. Sonuçta JDG'ye çıktılar ve perişan oldular JDG'ye karşı. Onu da söylemek lazım. JDG paramparça etti onları. Ama bu maçı biraz daha iyi oynamaları. Ama sonuçta tek mağlubiyetleri. Öyle de bakmak lazım. Yani EDG iyi, iyi zaten. İyi de olurlar. Top Esports. Şimdi onlar namağlup değiller tepedeki ikili gibi ama çok iyi oynuyorlar. O yüzden onlara A verdim. Tepedeki ikiliye de A verdim bu arada. JD Gaming, V5 ve Top Esports A aldılar. Şimdi Top Esports'ta bir bakış açısı farklılığı var şu anda. Ve bu benim çok hoşuma gitti. Ne o bakış açısı farklılığı? Abi daha güvenli alt koridoru oynatıp Knight'ı hareketli kullanıyorlar. Bir play yapılacaksa Knight yapıyor. Pozisyona girilecekse Knight hazırlıyor bunu. JackeyLove yapmıyor. Ve JackeyLove belli oranda durulmuş gözüküyor. Şu ana kadar en azından öyle geçti diyeyim normal sezon şu ana kadar kısmı. Ve bu duruluk şu açıdan çok fayda sağlamış onlara. Hamleleri Knight yaptığı için, oyunun kontrolü Knight'ın elinde olduğu için Mark da çok rahat oyun oynamaya başlamış abi. Çünkü Mark'ın işi şu anda çok belli. Abi oyunu Knight sürükleyecek. Knight hamleleri yapacak. Team fight olabilecek bir pozisyonu ben doğru pozisyonu bulursam gireceğim. Bu kadar. Mark'ın işi bu kadar. Tian'ın zaten hiçbir işi yok.
Rahatsın Tian, kafana göre takıl kardeşim. İstediğini yapabilirsin. Git farm al. İstiyorsan gank at. İstemiyorsan atma. İstemiyorsan da ejdere de gelme. Hiç önemli değil diye oynuyorlar. Formülü bulmuşlar. Yani Tian'ı ve Tian'ın bütün kötü özelliklerini ve JackeyLove'ın kötü özelliklerini barındırabilecek ve bunları minimize edecek şekilde bir formül bulmuşlar. Ben şu ana kadar çok beğendim Top Esports'un durumunu. Yani JDG serisi de bu arada çok yakın bir seriydi ki önerileceğim maçlar da var. Fakat asıl sert maçları daha gelmedi. Yani Top Esports'un genelde işte özellikle RNG, EDG gibi takımlara karşı çok dağıldığını ve mental olarak da patladığını çok gördük biz. Şimdi o gelmedi. JD Gaming'le sezonun başında oynamamış olsalar belki sonradan o gelebilirdi. Belki o noktada bir patlama gelebilirdi. Ama EDG ve RNG maçlarında görmek lazım. Şu ana kadar A aldılar evet ama umutlanmak için bir tık erken hala Tesla alakalı. Öte yandan umutlanmak için artık geç bile kaldığımız bir takım var. V5, 5-0'lar, 10'a 1'ler. Sadece aşağıdaki RNG dışında hep aşağıdaki takımlarla oynadılar. Fakat Rookie oynamıyor. Akademi takımlarının, yani ikinci takımlarının orta koridoru Dream oynuyor. Çok da iyi oynuyor hem de. Yani Rookie'yi aratmayan seviyede oynuyor. Öyle diyeyim size. Çok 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 iyi oynuyor şu ana kadar. Ve onun bu performansı zaten kontratı kaptı bence Dream. Ama yani şunu da eklemek lazım. Şu ana kadar tek oynadıkları zor takım RNG'ydi. Ha, RNG'ye karşı bile az kadron olmadan maç kazanabiliyorsan sen zaten bazı şeyleri çok doğru yapıyorsun demektir. Nedir o doğru yaptığı şeyler? 1. Rich çok formda. Rich kendini çok geliştirdi ve Rich'i nasıl kullanacağını çok iyi biliyor V5 tarafı. 2. Light'ın yapamadığı gelişimi Photic yaptı abi. Bu adamla neydi kerisi vuruyor. O yüzden maçı da sürükleyebiliyor. Çok iş düşmedi hala Photic'e bu arada. Ama iş düşerse yapabileceğini gösterdi. Artı Karsa çok iyi bir player'sın ya sen. Bu arada bir seride oynatmadılar. Şeyde oynatmadılar. Şu V5 serisinde oynatmadılar Karsa'yı. Dinlendirdiler. Bir sebebi yok yani. Rookie'nin nerede olduğunu bilmiyorum bu arada. Niye oynamadığını da bilmiyorum ama onun da oynayacağını düşünüyorum. Vardır bir sebebi ama yani. Son takımımız JD Gaming. Onlar da 6-0 başladılar sezona. Ve iyi bir 6-0'la başladılar açıkçası. Yani bu 6-0 mesela V5 4 tane kolay rakip, bir tane zor rakip yendi. JDG 2,5 tane zor rakip yendi. Evet, kolay takımlarla da oynadılar ama yani EDG'yi 2-0 geçmek çok önemliydi bence onlar adına. Onlar da bir seviye atlamış gibi gözüküyorlar. 369 şu ana kadar pek 3 rollemedi. Önemli artılardan bir tanesi. Kanavi yine çok formda. Yani yine çok iyi player ya Kanavi'de. Aynı Karsa için söylediklerimizin aynısını Kanavi'ye de söyleyebiliriz. Yago iyi girdi sezona. Bir artı daha var.
Geldiği günden beri takıma fayda sağlamış olan, bu sezonu da harika götüren bir Missing var orada. Missing yanılmıyorsam 2 maçı falan sadece kötü oynadı. 16 maçı, yani 16 oyuna çıktılar. Bunların sadece 2 tanesini falan kötü diyebileceğimiz şekilde oynadı. Ama onun dışında o da çok etkili maçların içerisinde. Vuran bir AD carry bulabilmiş olmaları da onlar adına çok artı oldu. Yıllardır onlar da onu bulamıyorlardı. O yüzden bu win streak de geldi. Kaçınılmaz bir şekilde geldi bu arada bu win streak. Tesadüfen olan bir şey değil yani. Şimdi gelelim. Takımların notlarını verdik. Ha. Önce beşlilerimizi verelim. Valla orta koridora 4 kişi aldım arkadaşlar. İki tanesi biraz takımlarına karşı, yani zaten iki tanesi bildiğimiz. Önce üst koridorla başlayalım. Rich ve 369 aldım üst koridora. Biraz barizdi. Genel olarak üst koridor performans da bence bu mevsim düşük takımların. Yani mesela Flandre çok etkili bir oyun oynamıyor. Wayward bazen çok dağılıyor maçların içerisinde. The Shy zaten yani bir maç var bir maç yok. Ne olduğu belli değil. Breed hala takıma adapte olamamış. O yüzden Rich ve 369 biraz kolay seçimlerdi. Ormanda Karsa ve Kanavi var. Buraya belki JJ'yi de ekleyebiliriz ama bence Karsa ve Kanavi daha etkililer takımlarının galibiyetlerinin. O yüzden o ikisini aldım. Orta koridoru 4 kişi aldığımdan bahsetmiştim. Knight ve Yagao zaten biraz hani alıştığımız isimler. Fakat Dream ve Forge'u da almak istedim buraya. Dream bir akademi oyuncusu olarak iyi bir takımda çok da önemli, belki de dünyanın en iyisi diyebileceğimiz bir orta koridorun yerine oynuyor ve şu ana kadar onu aratmadı. Daha ne söylenebilir yani çaylak bir oyuncu için. Öte yandan Forge sezonun başından beri çok iyi performans gösteriyor ve uzun süredir sürekli sonunculuğuna, sonlarda kalmasına alıştığımız bir takım şu anda rekabetçi tutabiliyor. Yani takımın diğer parçaları da destek veriyorlar ama bunu yapabildi şu ana kadar. Nişancı pozisyonunda 3 kişi var. Viper, Huanfeng ve Photic. Weibo'daki türlü türlü garipliğe rağmen hala çok iyi bir performans gösteriyor Huanfeng tarafı. Destek pozisyonunda ise 2 kişi var. Mark ve Missing'i aldım orada da. Yani Mark zaten hani Top Esports'a geldiği günden beri çok etkili. Aslında Missing de JDG'ye geldiği günden beri çok etkili. İkisi de çok iyi transferler. İkisi de takımlarına çok fayda sağlayan, katkı veren transferler ve bu sezonda çok iyi oynuyorlar şu ana kadar. Şimdi gelelim önereceğim maçlara. 1. Açılış haftası. Hafta 1. İkinci günden Top Esports JD Gaming serisi. Serinin tamamı eğlenceliydi arkadaşlar. Yani 1 ve 2. maçta bir takımda niye Tian olmamalı ve bir takımda Tian olursa ne olabileceğini çok güzel <laughs> gösteren iki tane örnek var. 1 ve 2. maç. Felaket bir int. İkinci maçı domine et. Net şekilde yani. Birinci hafta ikinci gün maçı. Top Esports JD Gaming. İzlememiş olanlar için. İkinci karşılaşmamız, ikinci önereceğim karşılaşma. İkinci hafta birinci gün maçı Weibo EDG arasında oynanan seri. Serinin tamamı izlenebilir bu arada. Yakın, rekabetçi, kötü oynanmamasına rağmen, bu arada bir The Shy'ın Anivia oynadığı maç bu arada bu. Kötü oynanmamasına rağmen bir tarafın daha iyi oynayıp rakibini baskıladığı ve kontrol altına aldığı bir maçtı EDG tarafından. Tavsiye ediyorum bu maçı da.
Üçüncü önereceğim karşılaşma RNG Weibo serisi. Çok eğlenceliydi bu arada. Bol bol git geldi. Bir noktada birinin diğerini kitlediği, öbür noktada öbürünün onu kitlediği falan. Bayağı eğlenceli bir seriydi bu. Ve şeyi performansı da çok güzel. Özellikle nişancıların atışması. Yani ilk maçta Gala paramparça etti Huanfeng'ı. İkinci maçta Huanfeng Gala'yı paramparça etti falan. Çok da eğlenceli maçtı. Bayağı da yakın maçtı bu arada. Yakın seriydi diyeyim daha doğrusu. Tavsiye edebileceğim üçüncü maç buydu. Tavsiye edeceğim dördüncü maçta bu arada EDG BLG serisi. Bu da eğlenceli bir seriydi bence. En azından BLG'nin rekabetçi olduğu, yani BLG rekabetçi olup Icon'a rağmen rekabetçi olduğu diyeyim. Doggo da iyi bir player. Doggo'dan bir şeyler çıkacak. Bu da bu arada hangi haftadaydı, bir saniye. Week 3. Üçüncü hafta pazar ve cumartesi gününden iki seri var. Pazar gününün serisi BLG ve EDG arasında oynanan. Cumartesi gününün serisi de FPX Top Esports arasında oynanan. Bu da işte Clid'in biraz form tuttuktan sonra ne hale gelebildiğiyle alakalı. Tian'ı nasıl kontrol altına alabildiğiyle alakalı. Tian'ın iyi oynayan hali eğlenceli oluyor izlemesi ama tavsiye ederim. Bu seriyi de tavsiye ederim. Bir de aynı günden gene RNG V5 serimiz de var. 3. hafta 6. gün. Cumartesi gününden. Bu maçta yani özellikle son maç bu arada Xiao'nun satışına kadar hakikaten çok ortada giden bir maçtı. Ama yani V5'ın ekstra yaratıcılıkları, RNG'nin dar pozisyonlardan çıkma becerileri falan filan derken bayağı iyi seri oldu. Bu da eğlenceli seriydi. Diyelim. Bunu da tavsiye ederim diyelim ve LPL kanalımızın sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.